Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere biraz geniş bir video çekeceğim. Bunlar yeni çıkan perşembe, her perşembeden perşembe biliyorsunuz yeni oyuncular vesaire, toplar vesaire şeyler geliyor. Hem bunları kontrol edeceğiz hem de uzun süredir istediğiniz şu anda güncel hangi teknik direktörler daha iyi, takımınıza monte ettiğinizde iyi uyum sağlayacak teknik direktörler sizce hangisidir? Biraz da bunları konuşacağız. Hem bir söyleşi olarak geçecek, hem top açılımı yapacağız, hem de bir tane sıkıştırabilirsem online bir maç yapacağım sizlere. İsterseniz ilk önce Roma, Lazio'nun klasik oyuncuları ve Players of the Weeks biliyorsunuz ki var. Bu gerçekten Players of the Week bence seçilmesi gereken, ilk başta seçilmesi gereken şey ama ne olur ne olmaz diğerlerine de bakmak lazım. İsterseniz ilk önce buna bir bakalım. %70 siyah top ihtimali var. Bu ne demek oluyor? Yani Insigne, Ç, Ben Yedder. Aslında top açılımları yaparken şuna dikkat edin. Şimdi 2-3 tane sağlam oyuncu var. Hangisi benim takımıma gelse onu monte edebilirim diye düşüneceksiniz. Şimdi Peter Cech'in gelmesi bana bir avantaj sağlamaz. Oblak vesaire iyi kalecilerim var. Insigne'ye gelse sol tarafta Brandt ve Neymar gibi iki tane çok güçlü adamın yanına bir de Lozano'yu aldık. Yani aslında 3 tane adam var ve bu 3 adam içerisinde Insigne forma şansı illaki bulacaktır ama biraz takımımız için lüks olacaktır. De Paula'ya bakıyorum, sağ kanat oyuncusu, sağ kanatta Mbappe var. Hani onun yerine aslında yedeği olabilir, bu gelse iyi. Sağ bek ben kullanmıyorum biliyorsunuz, sadece sol bekle oynuyorum. Yine bu da sol açık. Forvet deseniz forvet fazlalığımız zaten var. Aslında bakıldığında siyah top okey ama bu benim işime gelmiyor. Ama sizin işinize geliyorsa muhakkak, yani anlatmak istediğim şu. Burada evet siyah top olabilir ve kadronuz eğer çok iyi değilse buradan seçmeniz, takımınızı siyah kadroyla doldurmanızda avantaj var ama eğer ki size takımınız iyiyse, ki bizim takımımız biliyorsunuz iyi MyClub'da, bunlardan herhangi birinin gelmesi bize bir katkı sağlamayacak. Yani aslında baktığımda 100 coin için 140 coin'imiz varken bunu harcamak saçma. Gelin bir de Roma ile Lazio'ya bakalım. Hemen profiline gidiyoruz. %100 siyah top veriyor Roma. Yine söylüyorum, kadrosu güçsüz olanlar için aslında ideal. Fakat dikkat etmeniz gereken bir şey var. Şu anda güç morallerine ve performanslarına baktığımda E, D ve C'den oluşan bir Roma var. Yani bu hafta bunu aldığınızda iyi bir performans veremeyecek oyunculardan kurulu. Yani benim tavsiyem, bu arada Dzeko'yu çok fazla istiyorum.
Dzeko'yu inanılmaz fazla istiyorum ama ben E durumdayken Dzeko'dan bir fayda sağlayamam diye ben Roma'yı tamamen saf dışı bırakıyorum. Gelin bir de Lazio'ya bakalım. Şimdi %87 bunda da siyah top. Siyah top gelme ihtimali yüksek yani. Bunda da Immobile gerçekten isteyebileceğim bir oyuncu. İşte Parola'sı, Savic'i, Savic yani GO olarak Savic'e de ihtiyacım var. Bu genel anlamda ki Lucas Leiva da 88 bir Lucas Leiva işime yarar. Güçlerine de morallerine de baktığımda özellikle Immobile ve Savic geldiğinde AA ve Lulic ve Lucas Leiva da B, yani bu sezon ya bu hafta iyi bir verim sağlayabileceğiniz bir oyuncular. Benim tavsiyem eğer 100 coin harcayacaksanız Lazio'dan seçmenizde ya da iyi bir kadronuz yoksa kesinlikle Player of the Week'ten seçmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bizim 120 GP'miz var. Koleksiyon kutusundan ben 4 tane açacağım. 225.000 GP'den. Yine kamu spotumu veriyorum. Eğer ki çok fazla maç kazanamıyorsanız ve GP kasamıyorsanız, maç kazanamayınca biliyorsunuz oyuncuların da kontratları bittiğinde onları yenilemeniz gerekiyor. Ve o yüzden en azından 20-25 bin özellikle sözleşme bileti, ekstradan sözleşme yenileme biletiniz yoksa 20-25 bin kasanızda para GP kalsın. Yoksa takımı idare edemezseniz elinizdeki yıldız oyuncuları kontrat yapamayacağınız için oynatamazsınız. Buna çok dikkat edin. 28 siyah top, 101 sarı top ve 321 gümüş top veriyor. Aslında yüzde olarak kötü. Fakat yani 3 tane birden oyuncu vereceği için en azından şansımızı bir tık daha arttırıyor. Ben buradan seçeceğim ama öncelikle bu sezon, bu hafta hangi teknik direktör var? Hangi teknik direktörü alırsak fayda sağlarız? Bunları konuşalım. Benim tavsiyem şu. Şimdi 3 stoperli taktiği ben biliyorsunuz 2018'de Juventus yenilmez taktiğiyle çok fazla ekmeğini yedik. Ama pes 2019'da defans yapmak zor olduğu için bu taktik elimizde patlıyor. Ben 3 tane stoper, bir tane sol bek ya da 4 stoperle oynamanın faydalı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bence 3-2-2-3 vesaire tarzı oynayan takımları, teknik direktörleri bence seçmeyin derim. Bakalım şimdi Sarri var. 480 coin'e alınabiliyor. 4-3-3 taktiğiyle oynuyor. Şuna dikkat edeceksiniz. GO olan oyuncular eğer çizginin ilerisindeyse siz onları dos yapamıyorsunuz. Yani defansif orta saha seçemiyorsunuz. Buna çok dikkat edin taktiklerde. Bu taktik hücumcu bir taktik. 4 stoper oynanabilecek bir taktik. Destek aralığı vesaire defans çizgisi de çok fazla değil ama bu taktikle arkadaşlar yine çok fazla çok hücumcu kalır diye düşünüyorum bu taktik. Şimdi Martinez'in eliyorum direkt. 3-2-3-2 bana göre taktik olarak kötü. Puel'e bakıyoruz. 4-2-3-1 taktiği. Bence bu oyunda iki tane defansif orta sahanız kesinlikle olmalı. İki tane defansif orta sahanız olduğunda bu oyunda çok daha başarılı olursunuz. Bu haftaki teknik direktörlerde ben Leicester City'nin şu anda teknik direktörü olan Puel'in alınabilir bir teknik direktör olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle iki tane dos adamını da gelişmiş ayarlardan defansif seçtiğinizde ofansif bek bile yapabilirsiniz gelişmiş ayarlardan. Çünkü o 4 adam çakılı defansta kalır ve kanatlardan iki adamla özellikle orta gol oynayanlar çok büyük bir başarı sağlar ve SF olarak da uzun bir pivot forvetiniz varsa çok büyük avantaj sağlar bu taktik. Dikkat edin, bu adam işe yarar. Walras'a bakıyorum. Walras'ın taktiği de 4-1-2-3 aslında. 4-3-3 görünümlü. Bu da iyi bir taktik ama ben kesinlikle defansif ayarına da bakalım. Bu arada şu Puel'in defansif ayarına bakalım. Tamam, defans çizgisi vesaire de çok fazla ileride değil. Size sıkıntı yaratacak bir taktiği yok bence. Bir de 4-3-1-2 olan Ruda var. Ha bak, bu taktik de çok iyi arkadaşlar. Bu taktikte 3 defansif orta sahada yapabilirsiniz. 3 defansif orta saha yapıp gelişmiş ayarlardan defansifi seçmeyerek iki tane kanat oyuncusunu ofansif bek verirseniz iki de forvetiniz var. Kanatlardan iyi gelebilirsiniz. Bu taktik de çok iyi. Şeye dikkat edin. Yönetim becerisi 460. Buna dikkat edin. Defans çizgisi de bir tık daha önde. Önleme bölgesinin geniş olması bence sıkıntı. Ben onu orta bölgeyi olması daha avantaj diye düşünüyorum ama ben Rueda'nın da eğer hani yönetim becerisi 460, eğer orta sınıf bir takımınız varsa kesinlikle Rueda'yı da alabilirsiniz diyorum. Onun dışında zaten diğer teknik direktörler gittikçe azalıyor. Inzaghi 3 stoperli bir taktik bence alınmasın. Fearon diye bir adam var. Bu taktik de defans çizgisi çok önde, bence alınmaz arkadaşlar. Alınmazlarda yer alıyor benim için. Maranda 4-3-1-2 bu da iyi bir taktik. Bu taktik de işe yarar. Eğer ki orta seviyede bir takımınız varsa defans çizgisi yalnız üstte pas arası yaparak bu taktiği oynamanız gerekir. Yani bodoslama pres yapmak yerine gelişmiş ayarlardan iki tane defansif orta saha ya da o dos olan adamı defansif seçip hatta ofansif bek oynatmadan da bu taktikle gidebilirsiniz. Defansif bir taktik iş yapar ve iki forvet. Bu da alınabilir. Şimdilik teknik direktörler bu daha alta inmiyorum. Çünkü biliyorsunuz daha alta indiğinizde Yani yönetim becerisi düştükçe siz yarın bir gün takımınızı güçlendirdiğinizde takım becerisi ve ruhu düşüyor. O yüzden güçlü teknik direktörlere gidin. Gelin bir de top açılımı yapalım. Bugün bakalım şansımız yaver gidecek mi? Ben koleksiyon kutusundan seçeceğim. Bakalım koleksiyon kutusundan iyi bir şeyler çıkacak mı? Ve 3, 2, 1 bastım. Hadi artık myclub amblemi geldi. Top döndü. İtalya'ya gidiyoruz. Tabii ki de İtalya'da sarı top. Olsun, ben sarı topları da çok seviyorum. Bazen Florenzi. Sözümü geri aldım. Sarı topları sevmiyorum. Bu ne abi ya? Biz sağ kanat falan oynamıyoruz ki. Hoş geldin Florenzi takımımıza, pes Türkiye FC'ye. Bakalım yanında kimleri verdi? Yani şunda şöyle bir avantaj var. 3 tane adam birden veriyor ve hepsinin seviyesi 30 olduğu için bunları yapıştırdın mı antrenmana arkadaşlar, diğer adamlarınız güçleniyor. Hoş geldiniz takımımıza. İşe yaramayan üçlü ve bir tane daha seçiyoruz. 95 GP'miz kaldı. 25 daha harca bastık. myclub amblemi geliyor. Top döndü. İtalya'ya gidiyoruz tabii ki de. İtalya'da kim geliyor? Bir sarı top daha. Canımız sağ olsun. Kim bu? Juventus. Juventus'un arkadaşlar, Juventus'un yani top toplayıcısını bile alırım yani. Juventus candır. Barzagli geldi. Yani 79 olsun, İtalyan stoper olsun. Her türlü kabulüm. Adamsın birader. Hoş geldin takımımıza. İki tane de baldırı çıplak salan tekini verdi bize. Bu arada Gelson takım bizim sayfamızı takip ediyor. Kendisine buradan selam gönderiyoruz arkadaşlar. 70 GP'miz kaldı. Bir tane daha çekiyoruz. İptal dedim yanlışlıkla. Evet diyorum. Mavi DualShock V2'mizle uğur getirsin diye. Şimdi böyle titretiyorum arkadaşlar. Bakın böyle siyah geliyor. Titretiyorum. Nereden geldi bu? Sarı. Boşuna titretmeyin. Bayer Leverkusen'den Aranguiz. Yani Aranguiz hoş geldin. Tipine 5 tanesi bir 100 lira olan bal dökeyim senin tipine. Hoş geldiniz. Titi miti geldi abi. Bunlar nedir ya? Hoş geldiniz kardeşlerim. Bir tane daha çekeceğim. 45 GP, 20 GP kalacak. Bu arada yani 8-9 tane sözleşme yenileme biletim var. Riske atmıyorum kendimi. Tekrardan bir seçelim. GP ile öde ve basıyorum. Son topumuz. Bakalım ne gelecek. Hadi myclub amblemi dön. Topumuz dönüyor. Fransa.
Kim geldi Fransa'dan? Gümüş top. Sen Poloz nesin sen ya? Moloz bence yani bu. Poloz değil. Neyse moralini bozmayalım. Hoş geldin takımımıza. Böyle el kol hareketi yapma, oynatmayacağım seni. Gerson Merson geldi. Olsun, 30 seviyedir arkadaşlar. 30 seviyedir. Candır 30 seviye. Hoş geldin diyoruz. Şimdi bari bir tane siyah top mu alsak ya? Lazio'dan mı? Belki Immobile gelir ya. Immobile mi gelir acaba ya? Gelir mi ki Immobile ya? Ya da buradan mı seçsek? Abi bir tane siyah top gelmeden şey mi olur ya? Hadi buradan seçeyim bari. Bir tane coin'le ödeyelim. Bakalım ne gelecek ha? Bir tane gelmedi ya doğru düzgün adam. Hadi bakayım myclub amblemi. Top dönüyor. Ya da dünya dönüyor. Sen ne dersen de. Geldi siyah top. Kimsin sen? Immobile. Hayır tabii ki de değil. Oğlum hadi. Yeter artık. Şatov. Al işte sol kanat geldi ya. Sol kanat geldi beyler. Neyse A bu. En azından fayda sağlayacaktır. Hoş geldin takımımıza. Seni ilk 11'de oynatmayacağım ama yedeklerde falan sana şans vereceğim arkadaşım. Seni sevdim ben. Bu arada 20 GP'miz ve 40 coin'imiz kaldı. İsterseniz hani antrenmanda da nasıl yapıştırılıyor adamlar onu da gösterelim sizlere. Bu bizim normal kadromuz. Bu arada kadromuz da bu şekilde biliyorsunuz. İyi bir kadromuz var. Çok fazla hücum oyuncumuz var. Hücum oyuncularından biraz eleyebiliriz aslında. Şimdi oynatmadığım kim var? Bu Florenzi'yi oynatmayacağım arkadaşlar. Bunu DB antrenörü yap diyorum. En fazla 100 tane seçebiliyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar buna. İşe yaramayan oyuncuları böyle alabiliyorsunuz. Özellikle seviye 30 olanlar tabii ki de sizin işinize çok fazla yarayacaktır. Seviye 30 olanlar çok fazla fayda sağlıyor gelişmesinde adamınızın. Mesela başka Mangala da 77'ymiş. Aslında severim ben onu da. Bu arada bakın sözleşmeyi yenileme biletim 12 tane var. DB antrenmanı yap falan diyoruz. Bu arada stoper adamını stoperlerle birleştirdiğinizde çok daha iyi oluyor. Forvet adamını forvetle falan yani. Daha sonra antrenmanlar kısmına yani bunları anlatıyorsun da biz biliyoruz diyebilirsiniz. Bilmeyen kardeşlerimiz var. Bazen yazıyorlar. En azından onlara yardımcı olalım. Antrenmanda bakın DB antrenmanı 5 oldu. Bir tane vardı. 4 tane de serbest bıraktık oyuncuları. Daha doğrusu antrenman için. Şimdi Örnek veriyorum. Mbappe'yi güçlendireceğiz. DB antrenörü diyoruz. Zaten burada 4000 vardı. Mesela bakın burada ne kadar etkilediğini gösteriyor. 1800, 1100, 1500 diye. Bakın stoperler daha az. Kaleci en kötüsü. Ben bu ikisini birden oyuncu antrenmanına yapıyorum. Bu şekilde seviyesi 45'ten 46'ya çıktı arkadaşlar. Bir sonraki seviyede de ne kadar olması gerektiğini de gösteriyor. Bu şekilde arttırabiliyorsunuz. İsterseniz bir de hemen buradan bir tane galeci bulalım. Galeci. Bakın mesela bunu da şimdi bakın kaleci 2112 etkiliyor bunu. Ama yani diğer Mbappe ile birleştirdiğimizde daha azdı. Bunu da bu şekilde güçlendirelim. Bakalım artacak mı? Artmadı çünkü daha fazla seviye gerekiyor artması için. Bugünlük maç yapmayayım. Yani belki gün içerisinde bir video daha yaparım maçla ilgili. Çok sıkıcı olmasın sizin için. Bu arada teknik direktörlerin de analizini yaptık. İstediğiniz şeyler olduğunda yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.